Merhaba arkadaşlar, ben Enes Bozak. Bugün sizlerle e, Asphalt Nitro'nun son bölümüyle beraberiz. Neden son bölüm diyorum? Çünkü biraz daha kısayım. E, çünkü e, yarışlar zor. Bir de evet, reklam da girdi araya. Güzel oldu. Hem yarışlar zor hem de e, para birikmiyor. O yüzden
İşte
e, son bölüm diyorum.
yepyeni
Yani altıncı bölüm mü artık?
Nerf Elite serisi.
altıncı bölüm mü oluyor?
Yarı otomatik Strife,
altıncı bölüm olması lazım bu. O yüzden e, son bölüm olacak.
hedef ışığıyla Fire Strike ve seri atışlar için Stronger.
Bakalım, aynen altıncı bölüm olacak galiba.
Yenilenen tasarımı ve daha uzun atış mesafesiyle Strife.
O yüzden son bölüm olacak. Gördüğünüz gibi geçilmiyor. İstemiyorum arkadaşım. Şu bir, şöyle iki, şu üç, şu dört. Bunları oynayacağız herhalde. Hani yarışlar cidden zor. O yüzden hani para da birikmiyor. Para birikmeyince arabayı da upgrade edemiyoruz. Yani upgrade edemeyince de yarışları geçemiyoruz. O yüzden son bölüm olacak bu. Hani farkındaysanız da kaç gündür gelmiyor. Başlayalım, bitirelim iki tanesini. Hatta üçünü diğeri bildiğiniz görmüştünüz zaten. Bir onları oynadım zaten, geçilmiyor yani. O kadar zor. Yani bunları da geçmek için kasmayacağım zaten, ben bunu geçtim. Şey olarak sadece yarışı göstereceğim size. Kötü başladık çünkü. Bu bölüm son bölüm olacak yani. Most Wanted devam edecek. Sadece e, bunda son vereceğim.
Başka oyunlar e, olursa neden olmasın, oynamayalım. Ee, şuradan yerim aynı yere gelecek zaten, ne olsun. Yani ne kadar birinci olursak olalım para vermiyor yani. Para kazanılması bayağı zor. Zorlaştırmışlar bayağı bir. Bir de e, upgrade için paralı paket almanızı istiyor. O yüzden dördüncü olduk. Diğerlerini de oynayıp bitirelim. İleri. Yani bir pakete de para verecek değiliz yani. Hem reklam yoktu, reklam gelmiş. Reklam çıkmıyordu bildiğiniz üzere. Eğer oyun önerirseniz e, yani şey olmayan mesela Mobile gibi oynarız. Bunu üçte ya da dörtte hatırlamanız lazım. Yani hem uyarı e, uyarı değil pardon. E, duyuru açısından Çekiyorum yani bu videoyu. Yani ilk başlarda güzeldi. Son zamanlarda sıkıcı gelmeye bana, e, sıkıcı gelmeye başladı bana. Yani nedendir bilmiyorum ama öyle yani. Ben de ona girdim. Buradan gideyim. on saniye içinde de yakalayamayacağıma göre. Bunda zaten şeydi arkadaşlar. Bu da zordu. Diğeri de zor çünkü dibindeyken yapmak lazım. O da yetişemiyoruz zaten. Yetişsek de geçiyor, geçiyor. Yine bir reklam. Yani bu son bölüm olacak. Hadi şu en son oynadığımda oynayalım, bitirelim ya. Yani Asphalt sekiz bundan daha iyi.
Öyle söyleyeyim. Bu pek hoşuma gitmedi benim. İlk başlarda güzeldi hani şey açısından. Grafik olsun şey olsun. Ama zorlaştıkça ee, ilerledikçe şey oluyor. Hmm, nasıl söyleyeyim? Geçilmiyor. Yani hem bölüm geçilmiyor hem de e, arabanın upgrade'i zorlaş zor. Yani zorlaştırmışlar yani para açısından. Bayağı bir zor. Geçilmiyor. Yani gördüğünüz gibi arabanın upgrade'i zor olduğundan bunu geçmemiz de hani zor oluyor. Benim onu saf dışı bırakmam lazım ki hani geçeyim, zaten adam bana yaklaşır. Bizim arabamız pek iyi değil. Kurtarırsak nitrolarla kurtarırız. Kurtaramazsak yapacak bir şey yok zaten. Adam geçti geçecek. Uçuyor şu an. Uçtu. Ya geçecek ya geçtik. Evet, ben de oradan dönseydim daha iyi olacaktı. Umarım geçmez. Şu anda arkamda zaten ya, ya geldi ya gelecek. Geçtik, iyi. Bunu ilk defa hani, e, rahat geçtim. Orada çünkü daha, daha önce oynadığımda saf dışı bırakamamıştım. Gördüğünüz gibi iki tane saf dışı diyor. Biz bir tane bıraktık. Drift atamamıştık zaten. Attıysak da yani yüz metre atmışız zaten. Yarısını atmışız. Neyse, burada bitirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi reklam çıkıp duruyor. Daha önce çıkmıyordu. Güncelleme mi geldi artık? Neden çıkıyor bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. E, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.